Aldık aldık telefonu aldık. Yok, peşinden gittik bulduk zaten. Aynen aldık. Kurtardık telefonu, kendisi kaçtı zaten. Şöyle resepsiyona geçeyim. Klasik telefonla oynama hareketimi yapayım. Şöyle ben genelde hep.
فاهم ان شاء الله. اذا في شيء اتصل علي انا. يلا مع السلامة.
Ee, çok garip ve komik bir şekilde oldu. Bir beyefendi girdi içeri oda sormak için. Ee, odasını sordu. Fiyat pahalı geldi, çıktı. Arkasından ben de yemek almak için karşı e, esnafa gidiyordum. O sırada arkamdan ben fark etmedim. İçeriye giriyor. E, arkadaşın içeride olduğunu bilmiyor. Diğer arkadaşın. Görmedi onu. E, biraz böyle dolaşıyor bir etrafa. Ondan sonra e, resepsiyon deskinin oradan içeriye zıplayarak telefonumu alıyor. Cüzdanımı falan görmüyor. Kasadaki parayı falan görmüyor zaten. Telefon alıyor gidiyor. Ondan sonra e, konumunu falan bulunca telefonun zaten ileride olduğunu ben görüyorum. Buradan yoldan e, bir yüz yüz elli metre kadar yürüyor. Telefonun konumundan izliyorum. Arkadaş e, peşinden gidiyor ondan sonra araçla hemen hızlı bir şekilde. Gidince telefonu e, alıyor. Biraz böyle ufak tefek itiş kakış oluyor. Şahıs da e, bıçak çekiyor buna. Bıçak çekince arkadaş bırakıyor mecbur. Telefonu alıyor sadece. Telefonu aldığıyla kalıyor yani. Kişi bıçak çekip kaçıyor. Zaten e, belliydi, uyuşturucu içmiş, sallanıyordu. E, yüzü gözü falan kötü bir durumdaydı zaten. İçeriye girdi, o da sordu. Pek konuşamıyordu bile zaten. O da sordu. E, fiyat pahalı geldi. Çıktı. Bu kadar, hemen ufak bir sohbet oldu aramızda. Çıktı gitti. Fark etmedim. Ben de arkasından çıkınca içeriye girmiş, almış telefonu. Kasada da para vardı. E, cüzdanım da oradaydı. E, kulaklığım vardı. Bluetooth kulaklığım vardı. Ayrıyeten de telefonum vardı. Hiçbirini görmüyor veyahut da fark etmiyor. Zaten hani e, veyahut da anlamıyor. Orta yaşlı bir insan olduğu için pek anlamıyor herhalde. Sadece telefonu görüyor, gözüne kestirip alıyor. Onun harici bir kayıp yok. Telefonunu aldık zaten.